Arkadaşlar ikinci YouTube kanalı açtım. Onda da işte bir tane şeye kıyafet falan yapacağız. Oraya kesinlikle abone olun çünkü orada mükemmel videolar gelecek. Bayılacaksınız videolara. Çok güzel videolar gelecek. Yine anlatamam. Ama buradan da takipten çıkmayın çünkü buraya da e, burayı geliştiriyorum. Şu an edit falan yapıyorum. Bir tane YouTube tövbe bismillah. Heh. Tavşanlar geliyor. İkili bir. E, yalıyor. Ay şu an yalıyor. Geçti bir tane arada. Şu an ponçiğimiz buraya geldi. İkinci YouTube kanalı açtım. Adını e, şuraya koyuyorum arkadaşlar. Bakın tam burada. Orada oraya abone olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.